Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğrencisiyim. Bugün TYT Türkçe'de nasıl 35 net yaptım, siz nasıl artı 35 net yaparsınız bunlar hakkında konuşacağız. Türkçe gerçekten detaylı, uzun, TYT'de büyük zamanımızı verdiğimiz bir ders. Ben bu yüzden hem paragraf hem de dil bilgisi olarak ikiye ayırarak size detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. O zaman bir an önce paragrafla TYT Türkçe'yi nasıl artı 35 net yaparız, ben nasıl 25 netten 35 nete çıktım bunu konuşalım. Paragrafta en önemli şey rutin oluşturmak. Ben her gün 20 paragraf sorusu çözmeye çalışıyordum. Fakat bu aslında kişiden kişiye göre değişebilir. Sizin eğer Türkçeniz benden daha iyiyse 5-10 soru yeterli olabilir. Fakat daha kötüyse de 20 soru değil de 30 soru, bazen belki 40 soru çözmeniz gerekebilir. Dediğim gibi bu kişisel bir şey. Kendinizi analiz edin. Zaten herkes bilir kendinin ne kadar Türkçe eksiği olduğunu. 20 soru çözerek başlayın. Eğer bu size çok fazla bir şey katmıyorsa bunu 25-30 soruya çıkartabilirsiniz mesela. Böyle deneme yanılma yoluyla da kendinizin seviyesini belirlemenizi tavsiye ederim. Ama buradaki püf nokta her gün 20 soru çözüp aslında haftada 140 soru ediyor. Fakat bunu oturup pazar günü bir anda 140 soru çözerseniz aynı verimi, aynı performansı alamazsınız. Benim bahsettiğim şey her gün rutin oluşturmak. 5 soruda olsa 10 soruda olsa mutlaka her gün paragrafa zaman ayırmanızı tavsiye ederim. TYT Türkçe alan denemesi çözdüğümüz günler veya TYT genel denemesi çözdüğümüz günler paragraf çözelim mi diye çok soruyorsunuz. Bence o günler çözmenize gerek yok. Zaten o denemenin içinde çözmüş sayılıyorsunuz. Bahsettiğim şey her gün mutlaka paragraf sorusu görmek ve çözmek. Bu soruları da gelişigüzel bir şekilde çözmeyin. Mutlaka süre tutun. Ben paragraf sorularını mesela sabah kalkar kalkmaz çözüyordum. Okul dönemi varken servisim gelecekte hazırlanmam gerekiyordu. Aslında orada bir stres ortamı da oluşmuş oluyordu. Bu yüzden ben zaten kendim süre tutmasam bile maksimum o 20 soruya verebileceğim 15 dakikam vardı. Bunu düşünerek de hızlı bir şekilde çözmeye çalışıyordum. Süreyle kendimi aslında kısıtlayarak sınav anında da bu stres yönetimini daha kolay bir şekilde yapmıştım. Bu yüzden sizlere de bu paragraf sorularını çözerken mutlaka zaman tutmanızı ve ona bağlı kalmanızı tavsiye ederim. 20 soruya mesela 18 dakika verin. 18 dakikanın sonunda bırakın, kontrol edin, ardından kalan sorularınızı çözün. Yani böyle evde paragraf soru bankasından çözerken bile sanki denemedeymişsiniz gibi onu ciddiye almanızı tavsiye ederim. Böyle böyle netlerinizin gerçekten arttığını, hızlı bir şekilde arttığını göreceksiniz. Denemelerden bahsetmişken sınava yaklaştıkça zaten deneme çözme sıklığınızın artması gerekiyor. Muhtemelen artırıyorsunuzdur. Soru bankasından paragraf sorusu çözmek yerine TYT Türkçe branş denemesi çözmeye başlayın. Daha yeni yeni deneme çözmeye başlayanlar da Yayın Denizi'nin sadece paragraf veya sadece dil bilgisi için denemeleri vardı. Buraya koyarım. Özellikle 15 tatilden sonra yararlanmıştım. Yeni yeni denemeye başlayanlar için de onların alışmasını sağlayacaktır. Paragrafta bir de en çok sorulan sorulardan biri, kitap mı okumalıyız yoksa paragraf mı çözmeliyiz?
Eğer 12. sınıf veya mezunsanız paragraf çözmek kitap okumaktan daha hızlı bir şekilde netlerinize olumlu katkı sağlayacaktır. Fakat 9, 10, 11. sınıfsanız tabii ki de kitap okuma alışkanlığı kazanmaya çalışın. Kitap okuma alışkanlığı kazandığınızda paragraf sorularını tek seferde daha kolay bir şekilde anlıyorsunuz. Ama sadece netleriniz artsın diye kitap okumak size pek bir şey katmaz. 9, 10, 11. sınıfsanız dediğim gibi bu alışkanlığı kazanmaya çalışın. Şimdi dil bilgisine geçelim. Tabii ki de dil bilgisinde belli başlı kurallara zaten hakimsinizdir. Ortaokuldan, ilkokuldan beri zaten bunları görüyoruz. Fakat sınavlarda sınav olduğu için daha detay, daha yeni kullanılmaya başlanmış kurallar karşımıza çıkıyor. Bunun için ben size TDK'nin sitesini kullanmanızı öneririm. Aşağıda açıklamalar kısmına link olarak bırakacağım. Şöyle bir artısı oluyor. Örnek vererek anlatacağım. Böylelikle sizin kafanızda güzelce şekilleneceğini düşünüyorum. TDK'nin sitesinde çünkü size kuralları veriyor. Hemen örneğimize geçelim. Daha açıklayıcı olacak. Siz bir soruda komşusunu gözaltına almışlar diye okudunuz ve gözaltını birleşik yazmışlar. Siz bunu böyle ezberlediniz. Başka bir soruda ise yeni gözaltı kremi aldım diyor. Siz de hemen ne düşüneceksiniz? Gözaltının birleşik olacağını ve bu yüzden hata yapacaksınız. Ama TDK'nin sitesinde alt, üst, sıra gibi sözcükler gerçek anlamıyla kullanılırsa ayrı, mecaz anlamda kullanılırsa birleşik yazdığını kural olarak veriyor. Eğer böyle ezberlerseniz karşınıza çıkacak bütün örnekleri yaparsınız. Komşusunun gözaltına alınması cümlesinde göz olan organın altından bahsetmiyoruz. Burada mecaz bir anlam var. Fakat gözaltı kreminde ise gerçekten göz organımızın altına sürdüğümüz kremden bahsediyoruz. Bu yüzden burada gözaltı kelimesi ayrı yazılıyor. Siz de bu şekilde sadece kelimeleri ezberleyerek değil, genel olarak kurallara hakim olursanız birçok kelimeyi karşınıza çıkacak neredeyse birçok kelimeyi yapacağınıza ben eminim. Bunun için de TDK'nin kendi sitesini kullanmıştım. En güvenilir olan da oydu bence. Şimdi de denemelerdeki dil bilgisi hatalarınızdan bahsedeceğim. Genel olarak dil bilgisini hatalar üstünden anlatacağım. Çünkü çok fazla örnek var. Siz ne kadar dil bilgisi çalışırsanız çalışın, kurallara hakim olmadığınız sürece hatalarınız çıkabilir veya tekrar yapmadığınız sürece. Bu yüzden tekrarlarını yapmış biri nasıl bu hataları önler? Bunlara değineceğim özellikle. Siz denemede mesela sıfat konusunu yanlış yaptınız, isim konusunu yanlış yaptınız. O zaman sadece denemelerde yanlış yaptığınız konuları çözmek için bir soru bankası alın. Bence bu daha orta zor seviye bir kaynak olsun. Ve yanlış yaptığınız konulardan ikişer test çözün. Böylece o konuyu tekrar edip kaynaktan bir testini çözmüş olacaksınız ve eksiğiniz büyük ölçüde kapanacaktır diye düşünüyorum. Genel olarak hem dil bilgisi hem paragraf adına taktiklerim bu şekildeydi. Şimdi kanal önerisi ve kaynak önerilerine geçelim. Ben kanal olarak aslında sadece Rüştü Hoca'yı kullandım. Çünkü Türkçe'de zaten 25 netle başladığım için çok büyük eksiğim yoktu. Genel olarak paragraflarda hızlanmam gerekiyordu. Süreden dolayı bıraktığım sorular oluyordu ilk başta deneme çözerken.
Bir de dil bilgisindeki kuralları tekrar etmem gerekiyordu. Rüştü Hoca hep neredeyse soru çözümü üstünden gidiyor diyebiliriz ya da taktikler üstünden gidiyor. Benim de ihtiyacım olanı karşılıyordu. Fakat sizin böyle beğendiğiniz konu anlatım Türkçe kanalları varsa lütfen yorumlarda yazın, arkadaşlarınızla paylaşın. Belki sizin de keşfetmediğiniz kanallar şu anda yorumlarda olabilir. O yüzden yorumlara göz atmayı unutmayın. Kaynak tavsiyesine geçelim hemen. Hem soru bankası hem de deneme önerisi yapacağım sizlere. Soru bankası olarak ben Bilgi Sarmal'ı kullanmıştım. Orta seviye, ÖSYM'ye çok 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 yakın olduğunu düşünüyorum. Zaten bazı sorular birebir benzer. Onun haricinde Yayın Denizi'ni ben denemelerde yanlış yaptığım soruları tekrar etmek için kullanıyordum. Özellikle Yayın Denizi'nin dil bilgisi zordu bence. Denemelere geldiğimizde çok çeşitli denemeler çözmenizi öneririm. Çünkü bazen artık sınava yakın sürede, özellikle ikinci dönemde neredeyse her gün veya gün aşırı Türkçe alan denemesi çözüyordum. 3, 4, 5, Bilgi Sarmal, Endemik, 3D yayınları, X-Ray, Arı yayıncılık galiba bunlar benim en memnun kaldıklarımdı. Siz de bunlardan seçim yapabilirsiniz. Dediğim gibi Türkçe alan denemesini çok çözeceksiniz zaten. Muhtemelen 4-5 farklı yayını kullanmış olacaksınız. Benim bahsedeceklerim Türkçe adına bunlardı. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Aklınızda kalan soruları benimle yorum olarak tekrardan paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Geri bildirim geldikçe ben daha çok motive oluyorum. Böylece de güzel içerikler ortaya çıkıyor. Yorum bırakıp like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.